Selamun aleyküm.
Merhabalar.
Aleykümselam.
Aleykümselam. Godum neredesin sen?
Aleykümselam herif.
Ne yapıyorsunuz?
Bunlar nasıl ithamlar ya?
Sevdiğimden lan.
Bana o Serkan o polise kafadan sıksana bir tane.
Emanetim yok.
Olsa sıkacaksın yani.
Karım.
<laughs>
<laughs> Ya oğlum salın zikrayı lan, Mike Mike konuşmayın.
Ya varsın Efecan.
Ne yapayım, aynı devam.
Bak sana katılmaya başladım ha herif.
Niye?
Bu amına koyduğum dünyada garibin yüzü hiç gülmüyor ya.
Tabii garibin yüzü gülmez amına koyayım. Bunu yeni mi öğrendiniz? Benim hayat felsefem.
Garibin yüzünü
<laughs>
Hayat felsefe işte.
Ya.
Her aşkın sonu köprüde bitiyor.
Her aşkın değil abi. Her şeyin sonu köprüde biter. Aşk, dost, kardeşlik.
O kadar da.
Hiç fark etmez.
Aynen o da doğru.
Dert, keder.
İyi dedin kral.
Bugün nerede gelir, bugün nerede geçer. Ananı sikeyim.
C.
Aman sikeyim.
Amanı sikeyim, ne yapıyorsun piç kurusu?
Amına kodumun.
Selamun aleyküm.
Orospu çocuğu nereden çıktın?
Amcı koşa.
Her delikanlının da ortama bir girişi vardır ha.
Hiç o HG amına koyayım.
Ya ya.
Ya. Ne?
Bu hadi.
<laughs>
Gel hadi.
Siz ara kafayı yemişsiniz.
Düğün varmış. Sevdiğim kız evleniyormuş.
O zaman bu şarkı sana gelsin. Müziğin dehası Bilal. Allah'ına kurban. Allah'ına kurban.
Bir güzeli sevdim, ben bir güzeli içimde gizledim büyük sevgimi.
Büyük sevgimi bir güzeli sevdim.
Bir güzeli sevdim, ben bir güzeli içimde gizledim büyük.
Oturmaya mı geldik chat? Amma lan o. Hasan da evet diyor ya amına.
Derdi, derdi kadi. Ay Efecan hoş geldin.
ABG.
Yavşama ama yürüdü beşini 200 kilometre hızla pati çeke çeke koştu amına koydu.